Xbox'ın biliyorsunuz ekibinin başındaki adam olan Phil Spencer, şu anda videosunu izliyorsunuz altta. Demiş ki umarım Sony başarılı olur. Ee, PlayStation V R'la, yani Virtual Reality dediğimiz sanal gerçeklik gözlükleriyle. Ee, yalnız demiş ki kapalı bir ekosistemde e, bence bu ürünlerin çıkartılması daha çok erken. Bildiğiniz gibi Sony'ye e, Morpheus isimli bir e, e, sanal gerçeklik V R e, gözlüğü geliyor. E, bana soracak olursanız ben sanal değil anal gerçeklikten yanayım demiş kendisi.
For the more indie
E, şaka yaptım, ha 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 ho ho oh yeah oh.
some of the craziest possible for us
Kapalı sistemle bahsettiği oyun konsolu, yani closed ecosystem dediği e, kapalı ekosistem oyun konsolu oluyor.
or
Biz Microsoft Windows olarak ve Oculus'u e, destekliyoruz ve bütün yapımcıları destekliyoruz ve açık kaynak kodlu e, yazılımlarımızla e, insanların e, yüz binlerce e, oyun yapabileceğini düşündüğümüz için e, dolayısıyla HoloLens'i e, Xbox'la pekiştirmek yerine Windows'la pekiştirmeyi tercih ettik demiş.
and
Yani bu durumda bence Microsoft'un e, Sony'ye oranla daha mantıklı, daha akıllıca bir yol izlediğini düşünebiliriz. Neden? E, aslında bunun sebebi şu: Sony'nin işletim sistemi yok. Şimdi Sony'nin işletim sistemi olmadığı için bunlar böyle konuşuyorlar. E, tabii ki kendilerince haklılar. Yani Sony'nin de işletim sistemi olsaydı Sony de herhalde kendi işletim sistemine özel açık kaynak kodlu programları sunardı vatandaşa. İnternette alın derdi, şimdi ne isterseniz onu yapın, ne oyun isterseniz onu yapın. Şu anda Microsoft daha iyi bir adım atmış durumda, evet.
make sure Windows ten.